İyi günler. Dijital Lavandist Okulu'nun bu bölümüne hoş geldiniz. Bugüne kadar Dijital Lavandist Okulu'nun bölümlerinde işin tarımını, tarım sonrası distilasyon yapılacak işler, yağ anlattık. Yağın kalitesi nedir, nelere dikkat edilmesi lazım. Bunları en son kişisel bakım ürünlerine varana kadar anlattık. Bundan sonraki yayınımız, haftaya yayınımız yok. Bayram sebebiyle. Daha sonra bir hasat tan yayınımız olacak. Orada hem hasatı hem distilasyonu göstereceğiz. O biraz tabii hava şartlarına da bağlı olduğundan onun tarihini şu anda veremiyoruz. Onu yayının birkaç gün öncesinden duyuracağız. Şimdi bütün bu anlattıklarımızda eksik kalan bir yer var. O da nedir? Şimdi bizim yağımızın kaliteyi ne tanımlar, işte farmakope nedir, kafurun özelinde çok durduk, bunları anlattık. Anlatmadığımız kalan bir yer, onu da kişisel bakım ürünlerine bağlayacağız. Bu yağın tıbbi etkileri. Burada yani şöyle kullanın, böyle kullanın gibi bir şey daha önce de söylemiştik, yani öyle bir şeyden bahsetmeyeceğiz. Sadece literatürde yazan işte bir takım özellikler var. Onlar özellikler nelerdir? Bunlarla bizim kişisel bakım ürünleri bağlantısını kuracağız. Onları izin verirseniz nottan okumam lazım. Hem biraz uzun hem biraz yabancısı olduğumuz terimler var. Şimdi tek tek molekül molekül saymayayım. Genel olarak şöyle sayayım size. Anti-enflamatuar, antioksidan, antistres etkileri var. Bir başka yine antibakteriyel, antifungal ve elastin ve kolajeni üretimini tetiklediğinden, arttırdığından dolayı yaşlanma önleyici, anti-aging etki var. Antifungal etki yine bir başka molekülde. Genellikle böyle deri üzerinde tamir edici etkisi vardır gibi geçer. Bir sitede daha açık bir şey buldum. Bir yanlış hatırlamıyorsam bir hastane zincirinin yazısıydı. Orada akne, anksiyete, atlet ayağı demiş. Bunun şeyini bulamadım. Açıklamasını. Kaşıntı, astım, çürükler, alerjiler, yanıklar, baş ağrısı, böcek ısırıklarının tedavisiyle bilinir diye bir açıklama vardı. Onun yanında yine antioksidan, antikanser, antikonvülsan, antiülser, antihipertansif ve antinosiseptif.
Ve böcek öldürücü özelliklere sahiptir diye açıklamalar var. Bu her bir molekül için yazıyor. Şimdi tek tek onları söylemedim. Bana yabancı, muhtemelen size de yabancı olabilir diye açıklama okudum. Açıklamadan da iyi anladım ama çok da anlamadığım şeyler de var. Antikonvülzan ya da anti epileptik ilaç olarak bir açıklama var. Epilepsi nöbetleri, bipolar bozukluk, nöropatik ağrı gibi durumların önlenmesine ve tedavisine kullanılan ilaç demiş. Bu ilaç olarak açıklamışlar bunu. Bu anlaşılır. Antinosiseptif değil de nosiseptif ağrı diye bir açıklama buldum. Nosiseptif ağrı, nosiseptif sistemlerle ilişkili olarak ortaya çıkan ve organizmada rahatsızlık, kaçınma hissi birlikte olan, hoşa gitmeyen bir durumdur. Açıkçası bunu çok anlamadım ama sonuçta bir ağrı ve bunu baskılayıcı özelliği var anladığım kadarıyla. Yani şimdi buradan da göreceğiniz gibi, biz tabii bu son açıkladık şeylerim daha çok fitoterapistlerin konusuna girer. Onları da hiç bahis bile etmeyeceğiz. Burada bizim üzerinde duracağımız işte antibakteriyel, antifungal özellikler daha çok. Şimdi bu özellikleri tamam biliyoruz. Kişisel bakım ürününde yapıyoruz. Çünkü kişisel bakım ürününde yani şöyle düşünmek biraz lavanta yağını hafife almak olur. İşte bir el kremi diyelim. Lavantalı el kremi. Tamam, el kreminin lavanta kokanı. Tabii bu koku etkisi tabii ki önemli. Biz bu ürünleri üretirken de bu koku konusunun üzerinde durduk. Doz olarak lavanta yağının kokusunda. Yani hatta biz hep şunu dedik. Yani üretici firmamıza şöyle yön verdik. Genellikle insanlar herhangi bir kişisel bakım ürünü ya da temizlik ürünü aldığında açar böyle bir koklarlar. Yani bizim ürünümüzde dedik ürün buruna gitmesin, koku buruna gelsin. O şekilde bir doz için onlara yön verdik. Ama tabii bu koku için biraz daha beğeni, hoşa giden kısmı ama etki olarak tabii ciddi etkileri var. Yani şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Bizim şimdi topuk kremi yağ kremimiz var. Topuk yumuşatıcı krem. Şimdi topuk tabii ki bunun fonksiyonuna yönelik bir takım işte katkılar var. Bitki tohum yağları, bitki ekstratları, nemlendiriciler, E vitamini gibi takviyeler var. Ama şimdi bugün bunları değil, lavanta yağının buna ne etkisi var? Yani lavanta yağı koyduk. Tamam, yani topuk yumuşatıcı kremimizde lavanta kokuyor. Ama hepsi bu değil. Yani biz topuk kremi yapmaya karar vermemiz bu etkilerden dolayı sonuçta biz topuk yumuşatıcı kreme gittik. O da nedir? Bir defa antibakteriyel özellik var. Antibakteriyel özelliğin ne etkisi var? Biliyorsunuz ter kaynaklı kokular, terdeki bakterilerin oksijenle temasıyla bu koku ortaya çıkıyor. Kokuyu salıyorlar. Antibakteriyel özellik olduğu zaman zaten bu bakterileri baskıladıp dolayısıyla ter kokusunu önleyici etkisi var.
Onun yanında antifungal etkisi var. Yani mantar önleyici etkisi var lavanta yağının. Ayakta en çok mantar oluşan yerlerden biri vücutta. Dolayısıyla yani bu özellikleri siz kişisel bakım ürünlerinize ne kadar katarsanız o kadar değer katmış olursunuz. Yani biz dolayısıyla yani bu ürüne siz sentetik bir lavanta yağı diyelim bir ürün çıkaracaksınız. Sentetik ya da kullanacaksınız. Sentetik bir lavanta kokulu bir yağ kullandınız. Bu faydaların hiçbirini sağlayamazsınız. O sadece kokar. Hepsi o. Yani boş bir koku alırsınız ama mesele sadece o değil. Yani aynı şekilde mesela el kremimiz, vücut losyonumuz. Burada bütün bu etkilerden faydalanıyorsunuz. Daha önce bahsettiğim bu deri üzerinde yani genel olarak tamir edici özellik olarak tanımlayabileceğimiz özelliklerden bu şekilde faydalanıyorsunuz. Aynı şekilde el kremi olsun. Bütün bunlar bu şekilde faydalanıyor. Oradan daha farklı bir ürüne geçeyim. Burada yani çünkü çok bizim bu yağın faydalarını kullanım şeklinden dolayı çok etkili olamayacağı, yani bir vücut losyonu diyelim yıkandınız, vücut losyonu sürdünüz. Bu losyonun tamamı vücut tarafından emiliyor. Ya da aynı zamanda el kremi, kremi kullandığınız zaman. Ama mesela şampuana geldiğiniz zaman iş değişiyor. Niye? Çünkü sizin derinizle temas süresi kısa, kısıtlı. Burada yine tabii ki bu etkiler yani o kısıtlı sürede de, çünkü daha önce de bahsetmiştik, bunlar çok büyük moleküller değil ve gözenekler yoluyla deri vasıtasıyla çok kolay emilebiliyorlar. Ama tabii bu kısmi oluyor sonuçta. Yani bir vücut losyonu, el kremi gibi değil. O kadar uzun kalmıyor ya da topuk kremi gibi değil. Şimdi son ürünümüz mesela şampuan, bunun özelinde konuşursak. Şimdi tabii burada lavanta yağının etkisi kısıtlı olduğundan bir de sonuçta saç bakımı çok farklı bir şey. Yani hem insanların önem verdiği bir konu olarak bir de lavanta yağının birebir işte bu saçı şöyle yapar böyle yapar gibi bir etkisi yok. Dolayısıyla burada bunu etkileri sağlayıcı destekler sağlamanız lazım. Mesela burada bizim yani normal diğer bakım konusunda kattığımız maddeler, işte şurada okuyorum, argan yağı var, biyotin, niasin, pantenol, jojoba ekstrakt ve buğday proteini. Şimdi bunlara baktığınız zaman bunları biraz şey yapalım, açalım. Şimdi biyotin, yine bunu size okuyacağım mecburen. Biyotin saç kalitesini artırır. Yine bu özet olarak çıkardım bu bilgileri. Güneş, toz, kir, boya, fön zararlarına dayanıklılık arttırır.
Niasin B3 vitamini saç derisi sağlığı için gereklidir. Eksikliğinde saçta güçsüzlük ve cansızlık görülür. Pantenol çok iyi nemlendiricidir. Saçı ince bir tabaka olarak kaplar. Dış etkilere toz, kir, ultraviyole karşı korur. Saça esneklik ve hacim kazandırır. Jojoba saç uzamasına destek olur. Kepek oluşumunu azaltır. Yeni saç çıkışına yardımcı olur. Yıpranmış saçların güçlenmesine ve sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Buğday proteini nemi saç tellerinde tutar, hacim kazandırır, kaybolan proteini geri kazandırarak saçı güçlendirir ve kırılmaları önler. Şimdi burada niye şampuanı örnek verdim? Şimdi bu özelliklere bakarsanız burada bir takım maddeleri zaten, hatta bir takım markaları çağrıştıran, yani sonuçta bunlar çok bir kısmı etkin maddeler. Sırf bir madde üzerinden çıkan markalar var. Markaları da zaten bu isimlere benzer çağrıştırmıştır zannediyorum sizi de. Orada nasıl bir yol izledik? Yani biz şimdi bu maddeleri mesela ikişer ikişer katıp işte tamir şampuanı, bakım şampuanı, kırıklık önleyici şampuan gibi bir şampuan ürün yelpazesi çıkarabilirdik. Ama sonuçta biz bir şampuan markası değiliz. Biz genel kişisel bakım ürünümüz. Evet, şampuanımız da var. Şimdi baktığınız zaman piyasada genellikle şampuan markaları var. Münhasıran şampuan çıkarıyorlar. Şimdi onların tabii şöyle bir durumu var. Yani bir marka çıkarıyorsunuz, ürününüz işte bir tane ürünümüz var. Bu çok ticari bir şey değil. Bir de bunları çıkaranlar genellikle çok devasa uluslararası dev şirketler. Yani arkalarına baktı o markanın kimlerin o markaya sahip olduğuna bakarsanız. Tabii onlar ister istemez olaya ticari yaklaşıyorlar ve böyle bir ürün yelpazesi sunuyorlar. Ama biz şöyle düşündük. Yani biz niye hepsini bir şampuana kattık bunların da 3-4 şampuan çıkarmadık? Yani kullanım olarak bakarsanız bir kişiden şimdi şöyle bir kullanım bekleyemezsiniz. Yani hadi kırıklarımı önleyeyim, bir hafta bunu kullanayım. Sonra işte plaja gideceğim, UV'ye karşı şunu kullanayım. Saç derime bakım yapacağım, 3. hafta başka bir şey kullanayım. Şimdi bu çok pratik bir şey değil bu. Yani bir de birini yaparken öbürünü niye yapmıyorsanız? Dolayısıyla biz orada yani üretici firmayla şunu da sorduk. Dedik yani peki bu maddelerin birbirine kontrendike var mı? Yani biri öbürkünün etkisini azaltıyor. Öyle bir şey yok. Hepsi yine aynı etkisini yapmaya devam ediyor. Ya diyor o zaman bir şampuan çıkaralım. Bütün bu özellikleri yapsın. <clears throat> Yani sonuçta böyle bir imkan varken, tüketiciye böyle bir hizmet sunmak varken dedik yani niye bunu yapmayalım? Ve dolayısıyla biz bu yolu seçtik. Seçtiğimiz yol, aldığımız reaksiyon da güzel. Yani memnunuz, doğru bir yol seçmişiz. Onu görüyoruz. Dolayısıyla yani kısaca şunu söyleyeyim. Lavanta yağını dediğim gibi Sadece koku olarak görmemeniz lazım. Özellikle kişisel bakım ürünü gerek üretecekseniz, yani böyle bir niyetiniz varsa, gerekse kullanacaksanız bir defa kullandığınız ürünün mutlaka ve mutlaka içeriğini okuyun. Yani çünkü bu sektörde maalesef sentetik madde çok var. Yani hatta şöyle söyleyeyim, yani bizim sektörden vermeyeyim, yani bizim sektör demeyeyim de lavanta yağı üzerinden vermeyeyim. Yani mesela bir gül yağı kullanıyorsanız bildiğim kadarıyla piyasada benim rastladığım bir tane madde var, bir marka var. O zaten fiyat olarak da farklı. Gerçekten gül suyu kullanıyor mesela. Yani onun dışında özellikle böyle marketlerde falan bakarsanız çok büyük ihtimalle karşınıza şöyle bir şey çıkacaktır içerik olarak. İşte doğala özdeş gül suyu esansı gibi bir madde çıkacaktır. Yani gül suyu değil sonuçta. Dolayısıyla bunları okumanız lazım. Yani özellikle şampuan gibi, özellikle yani şampuan seçimi biraz özeldir. Yani herkes saçına önem verir, şampuanına dikkat eder. Yani bu çok sık değiştirilen bir şeydir. Yani şampuanınızı özellikle alırken içine okuyun. Ne bileyim, orada niasin var. Niasinin ne olduğunu bilmiyorsanız yani bunu 15 saniyede buluyorsunuz Google'da. Yani size tavsiyemiz bunlara dikkat etmeniz. Bu tip etkileri tam gerçek nedir, ne değildir, işte bunun doğalında vardır, sentetiğinde yoktur. Bir de bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir de kafuru tabiri caizse yayınlarımızın başından beri yerden yere vurduk. Yine aynı uyarılarımızı hatırlatarak kafurun da biraz hakkını verelim. Lavanta yağının özelliklerinden bahsederken anti-aging özelliği de var dedim. Bu elastin ve keratin üretimini destekliyor. Bunu yapan kafur. Ama tabii asla yani ben bunu destekleyeyim diye gidip kafur oranı yüksek bir yağ alıp vücudunuzda kullanmayın. Sonuçta zehir zehir yapan dozudur. Ama kafuru da öyle bir hakkını teslim edelim. Bundan sonraki yayınımız dediğim gibi hasat zamanı olacak. Hasat bayram ertesi olacak bu ama gününü şu anda tam bilemiyoruz. Bu arada köyümüzün en ufak tarlası, ufak bir video göstereyim. Bu köyümüzün en genç ve en ufak tarlası. 4 dönüm bir yer. Daha sonra bunu 6 dönüme çıkaracağız. Bu sene ikinci hasatı olacak. Geçen sene çok cüzi bir hasat oldu. Yani o ilk sene çünkü az bir hasat oluyor. O da bugünkü, yani buraya gelirken hemen onu çektim. Bu sonraki yayınımızda işte hasata bağlantımız olacak, distilasyona bağlantılarımız olacak. Bunları daha önce video olarak da çekeceğiz. Olabildiğince naklen bunları vereceğiz ama imkanımız olmazsa hava şartlarından dolayı bir problem olabilir. Dolayısıyla videolardan bunları size tekrar göstereceğiz.
Bugünkü yayınımızı böyle bitiriyoruz. Bir dahaki yayınımız hep diyorduk bir dahaki salı işte yayınımız. Bu seferlik o yok. Artık bildirimleri açarsanız son yayınımızda bu lavanta ile ilgili son yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.